Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugünkü videoda biraz bu evrak işleri, kağıt, ülke giriş çıkışları, işte marinalar, onlar hakkında biraz konuşalım. Şimdi bildiğiniz üzere Slovenya'dan çıkış işlemlerini yaptığımızda şu şekilde bir crew list diyorlar, ekip listesi hazırlıyoruz. Şöyle bir form var daha doğrusu. Bu formu bize veriyorlar boş. Tekneyi satın aldığımız firma yetkilisi. Biz teknedeki mürettebatın, kaptanın vesaire teknedekilerin listesini yapıyoruz buraya. Bir nevi bizim Türkiye'de kullandığımız yabancı bayraklı teknelerin transit loguna da benzer. İşte burada pasaport numaraları dahil tüm kimlik bilgileriyle teknedeki herkesin listesi oluyor. Tekne işte nereden ayrılıyor ve son varmak istediği hedefi neresi? Bu evrağı bu şekilde dolduruyoruz. Ama şimdi Avrupa Birliği üyesi olduğu için Slovenya'dan aldığımız bu tekneyi oradayken daha Avrupa Birliği'nin dışına çıkışını yapıyorlar. Dolayısıyla burada son varılacak yere mesela Hırvatistan yazamazsınız, Yunanistan yazamazsınız, Malta yazamazsınız. Türkiye yazmanız lazım. Yani Avrupa Birliği'nden artık çıkışı yapılmış bir tekne. Dolayısıyla varış yeri olarak Avrupa Birliği dışında bir yer yazmanız lazım. Bu da küçük bir ayrıntı. İşte Hırvatistan'a giriş yaptığımızda burada normal hani pasaportla uçağa binerken, bir ülkeye girerken buraya mühür basarlar ya, ülkeye giriş mührü. Aynı benzer mührü bu listeye basıyorlar. Onun haricinde işte ilk giriş yaptığınız, ilk yanaştığınız limanda bu işlemi yapıyorlar. Biz Novigrad'da yaptık bu işlemi. Hırvatistan'a giriş işlemini, yani şu giriş mührünü bastırmayı. Hemen o sınır polisinin, pasaport polisinin bir 50-100 metre ilerisinde yine bu Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı bir ofis var, küçük bir ofis. Permi denilen bir belge. Permi diyorlar. Permi İngilizce izin demek. İzin belgesi aslında tam da. Hırvatistan karasularında kaldığınız sürece Hırvatistan'ın karasularını kullanma bedeli, izni bu aslında.
Biz Temmuz sonunda bu belgeyi aldık. İşte yıl sonuna kadar ki süreyi kapsayacak şekilde verdiler. Bunun için de euro karşılığı 104 euro. 1 euroları da çıkışmadığı için 105 euro aldılar. Bir yıllık alındığında da 150 euro civarında olduğunu duydum ama emin değilim. Biz işte bir 5 aylık permiye 104 euro para ödedik. Bütün Hırvatistan karasularındaki yapacağınız seyirlerde bu belgeyi kaybetmemeniz gerekiyor ve girişte bu belgeyi mutlaka almanız gerekiyor. Yoksa sorulduğunda gösteremezsiniz, ibraz edemezsiniz veya çıkış işlemleriniz sırasında, Hırvatistan'dan çıkış işlemleriniz sırasında bunu gösteremezsiniz, kaybettim derseniz büyük cezaları var. Yani bayağı bir ceza ödemeniz gerekebilir. O önemli. Şimdi Novigrad'da bu giriş işlemlerini yapmak için Novigrad Marina'ya bağlandık. Biz daha önceden rezervasyon yaptırmamamıza rağmen sorunsuzca yer bulabildik. Şöyle faturalarına da bakarak size fiyatlarını da bir söyleyeyim istiyorum. Novigrad'daki marina 85 euro aldı bir günlük konaklamaya. Bu ücrete su, elektrik ve internet dahil. Marina ofisinin olduğu yerde duş, tuvalet ihtiyacınızı da giderebiliyorsunuz. Sıcak su mevcut. Dediğim gibi bunların karşılığı günlük 85 euro aldılar. Ondan sonra 2-3 gün koylarda vakit geçirdik. Oyalandık, demirde kaldık. Sonra Zadar Marina'ya gittik. Zadar Marina'da aslında büyük bir limanın içinde konuşlanmış, nispeten biraz daha küçük, mütevazi bir marina. Ama şehir olarak gayet güzel. Mutlaka uğranılması gereken, yolunuz bu tarafa düşerse, daha önce de hiç uğramadıysanız, vaktiniz de olursa bir gece Zadar'da kalmanızı tavsiye ederim. Zadar, Novigrad'a nazaran biraz daha pahalı marina. Verdikleri fiyat 90 euro civarında dediler gece ama elektrik su hariç dediler. Peki elektrik su dahil olunca ne olur dedik. 115 euro dediler. Elektrik, su, internet, duş, tuvalet bunların hepsi mevcut. Zadar'ın duş tuvaletleri de gayet temiz. Toplamda bunların hepsi için 115 euro Zadar'da bir günlük ödemiş olduk.
Şimdi Zadar Limanı'nı nispeten büyük bir liman. İçeride hemen girişte sancak tarafınızda, limana girişte sancak tarafınızda büyük bir taş iskele var. Oraya ticari büyük tekneler yanaşıp ayrılıyorlar. Çok aşırı olmamakla beraber bir tekne trafiği mevcut limanın içinde. Hemen limana girişte iskele tarafınızda kalan yakıt dolum istasyonunu göreceksiniz. Yanında da bir yakıt iskelesi var. İşte kara tarafında, yol tarafındaki pompalarla normal otomobillere, araçlara benzin, mazot veriyorlar. Hemen yanlarındaki iskeleye de tekneler yanaşıyor. Onlar da mazot, benzin ihtiyaçlarını karşılıyorlar orada. Hemen bu yakıt iskelesinin yanından marinanın içine giriyorsunuz. İşte telsizden bildirdiğinizde buraya da rezervasyon yapmadan gittik biz. Direkt girdik, limanın içindeyken aradım. İşte yeriniz var mı, bir gece konaklamayı düşünüyoruz burada diye. Orada da bir sıkıntı olmadı. Yerleri vardı. Bağlandıktan sonra da bakındım etrafa. Boş 3-5 yer daha vardı yani. Yoğun sezon olmasına rağmen orada pek önceden rezervasyon mutlaka yaptırılmalı diye bir durum olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi yoğun sezon olmasına rağmen boş yerler mevcuttu. Ama biraz da şansınıza artık. İşte iç limanın orada VHF'ten seslendiğimde tamam dediler. Teknenin boyunu sordular. Boyuna uygun bir yer ayarlamak için. Hemen girişte iskele taraftaki ilk pontona biz bağlanmış olduk. Oradaki şehir bu marinadan, Zadar'ın marinasından şehre yürüyerek bir 20 dakikada, 15 dakikada rahat rahat gidiyorsunuz. Şehrin içinde hem büyük alışveriş marketleri var, hem de bu surların içinde asıl eski şehirde biraz daha turistik restoranları, alışverişler, işte turistik eşyalar vesaire bol miktarda var. Dediğim gibi daha önce gelmediyseniz, görmediyseniz, yolunuz düşer de bu taraflara gelirseniz mutlaka görülmesi gereken bir şehir bence. Bir ayrıntı daha var. Şimdi ben daha önce size bu yanaşma videolarında da bahsetmiştim. Bilmediğiniz sıkışık marinalarda Tornistan'da girin, tek hamlede yerinize yanaşırsınız. Tekrar dar yerde marina içlerinde manevra yapacağım. İleri yoldaki tekneyi tekrar Tornistan'a çevireceğim. Dümen dinleteceğim vesaire. Bunlarla uğraşmazsınız. Dolayısıyla ben Zadar Marina'nın içine girerken yakıt iskelesinin hemen önünde tekneyi Tornistan'a aldım. Tek hamlede yerimize girmiş olduk. O da küçük bir not olarak düşmüş olayım.
Şimdi Zadar'dan da bir akşam kaldıktan sonra ertesi gün öğlene doğru ayrıldık. Zadar Marina işte yanaştığınızda marina ofisi sizden bu permi belgesini, izin belgesini, hani Hırvatistan karasularını kullandığınıza dair bir belge alıyordunuz ya, 104 euro ödemiştik. O belgeyi istiyor. Ayrılırken diyor ödemeyi yapıp bu belgeyi geri vereceğim size diyor. O şekilde bir gece kaldık. Ertesi gün ayrılacağımız zaman 115 euroyu ödedik. Permimizi aldık. Tekrar geri Zadar'dan ayrıldık. İşte güneye doğru devam ediyoruz. Split'e doğru. Geceleri de çoğunlukla işte yakıt durumumuz, su durumumuz, erzak durumumuz vesaire yettiği sürece güzel koylarla bezeli bu kıyılarda, koylarda vakit geçirmeyi, demirde vakit geçirmeyi tercih ediyoruz. Marinalara sıkışıp kalmaktansa. Böyle güzel de oluyor. Şimdi bir sonraki hedefimiz Split. Split'te de marinaya bağlanmayı planlıyoruz. Split'teki bağlandığımız marinayla da ilgili önümüzdeki hafta yeni bir video hazırlarım. Split'i de tanımış olursunuz. Şimdilik Zadar'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Merak ettiğiniz, benim unuttuğum, atladığım bir noktada varsa her zaman olduğu gibi videonun yorumlar kısmına yazarsanız, biraz gecikmeli de olsa, çünkü her zaman internet erişimi kolay olmuyor bu tür seyahatlerde. Biraz gecikmeli de olsa dediğim gibi yorumlarınıza cevap yazarım. Sorularınızı cevapsız bırakmamaya çalışırım. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.